Bugün sizleri, Anadolu'nun kalbinde yükselen, binlerce yıl öncesinden günümüze ulaşmış bir medeniyetin izine, Pergamon Antik Kenti'ne götürüyoruz. İzmir'in Bergama ilçesinde yer alan bu olağanüstü antik kent, Helenistik ve Roma dönemlerinde yalnızca Batı Anadolu'nun değil, tüm antik dünyanın bilim, sanat, mimari ve sağlık alanlarında öne çıkan merkezlerinden biriydi. Pergamon'un tarihi, M.Ö. 4. yüzyıla kadar uzanır. Ancak en parlak dönemini, M.Ö. 3. yüzyılda Attalos Hanedanı zamanında yaşamıştır. Başkent olarak seçildiği bu dönemde Pergamon, yalnızca bir idari merkez değil, aynı zamanda bir kültür ve bilim başkenti haline gelmiştir. İşte bu yüzden burası sıradan bir antik şehir değil, adeta yaşayan bir uygarlık müzesidir. Kentin kalbi, Akropol'dür. Bu yüksek teraslı tepede yer alan yapılar, yalnızca birer mimari başarı değil, aynı zamanda inanç, estetik ve gücün simgeleridir. Athena Tapınağı, Pergamon'un koruyucu tanrıçası adına inşa edilmiştir ve Helenistik dönemin zarafetini yansıtır. Traian Tapınağı ise Roma döneminin görkemli etkisini ve imparator kültünü taşır. Her bir sütun, her bir taş, geçmişin kutsallığını bugünün sessizliğine fısıldar. Pergamon Kütüphanesi, antik dünyanın en büyük ikinci kütüphanesiydi. 200 bini aşkın el yazmasıyla donatılmış bu yapı, bilgiye duyulan saygının en büyük göstergesiydi. Rivayetlere göre, burada kullanılan yazım materyalleri nedeniyle, Mısır ile rekabet başlamış ve parşömen, yani pergamina charta, ilk kez bu kentte geliştirilmiştir. Bu icat, insanlık tarihindeki yazılı kültürün yayılmasına büyük katkı sağlamıştır. Kentin mimarisi yalnızca estetik değil, aynı zamanda mühendislik harikasıdır. Akropol'den aşağıya doğru uzanan teraslı şehir yapısı, doğal arazi yapısına uyum sağlayarak oluşturulmuştur. Bu yapı sayesinde hem savunma avantajı hem de sosyal düzen sağlanmıştır. Su kemerleri, kanalizasyon sistemleri ve sarnıçlar, antik Pergamon'un ne kadar gelişmiş bir altyapıya sahip olduğunu gösterir. Şimdi sizleri dünyanın en dik tiyatrosu ile tanıştırmak istiyorum. 10.000 kişilik kapasitesiyle inşa edilen Pergamon Tiyatrosu, hem teknik hem sanatsal olarak eşsizdir. Akropol'ün dik yamaçlarına inşa edilen bu yapı, olağanüstü bir akustiğe sahiptir. Bugün bile sahnede söylenen bir söz, en üst basamaktan net şekilde duyulabilir. Sadece sanatın değil, halkın bir araya geldiği önemli bir sosyal platformdu.
Şehrin aşağı kısmında yer alan Asklepion, antik çağın en ileri sağlık merkezlerinden biridir. Burada yalnızca fiziksel hastalıklar değil, ruhsal rahatsızlıklar da tedavi edilirdi. Tıbbın babası olarak bilinen Galenos'un burada yetişmiş olması, Pergamon'un tıpta ne kadar ileri bir kent olduğunu gösterir. Asklepion'da uyku odaları, şifalı su kaynakları, meditasyon alanları ve tiyatro gibi yapılar bulunur. Burası, inanç ve bilimin birleştiği kutsal bir şifa alanıydı. Pergamon Antik Kenti, günümüzde bir dünya mirası alanı olarak koruma altındadır. Sadece taş duvarlardan ibaret bir harabe değil. Her köşesiyle bir medeniyetin izlerini, bir halkın yaşam biçimini ve insanlığın gelişimini gözler önüne serer. Her adımda geçmişin ayak izleriyle bugünün sessizliği buluşur. Bugün drone ve yerden çekimlerle sunduğumuz bu görsel yolculukta, sizlere hem zamanın hem de taşın tanıklığını sunmak istedik. Çünkü Pergamon yalnızca geçmişin değil, insanlığın ortak mirasıdır. Şimdi sizleri, Traian ve Athena tapınaklarının göğe yükselen sütunları eşliğinde, tarihin görkemli sessizliğinde ilerleyen muhteşem görüntülerle baş başa bırakıyorum. Eğer bu tür tarih ve keşif dolu içerikleri beğeniyorsanız, videomuza destek olmak için beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere, hoşçakalın.